Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG çekeceğiz. Yani siz izleyeceksiniz, ben de oynayacağım. Fazla uzatmadan videomuza başlayalım. Şimdi ben buradan şeye geliyorum. Arenaya geliyorum. Buradan bunu basmıyorum şuradan. Şuna basıyorum. Yani kısa maç oynayacağız. O kadar da çok sizi bekletmeyelim diye belki bir işleriniz vardır. Hemen uzatmadan videomuza başlıyoruz. Hadi bakalım. Evet, başladık. Acaba güzel adamlar mı gelecek? Ben de bilmiyorum. Evet, başladık. Arkadaşlar siz kaç platinsiniz 18 sezonda? Aşağı yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Yani sizin yorumlarınızı okuyacağım. Yani yorum olarak yazarsanız çok sevinirim.
Team match, let's go.
Evet. Tam notum tamam. Bakalım buradan adamlar gelecek mi?
First point for the red team.
Clear! No mercy!
Evet, iki adamı aldım leşimden. Oo, adam beni, aslında ben zaten ölecektim iyi oynasam da. Zaten ölecektim, adamlar beni kıstırdı. Hadi gelin, bekliyorum. Hadi gelin. Oha, bekleyeyim bekleyeyim derken canıma bakar mısınız? Lan ben nereye bakıyorum?
Reloading!
Hadi gelin bakalım. Bombamı oturursanız sevinirim. Sevinmedim. Al beni, bekle beni.
Oha. Abi arkadaşlar 12'ye 12'ye. Aferin lan size. Arkadaşlar eğer like tuşuna basarsanız çok sevinirim. 20 abonemiz var. Bir Allah aşkına bir yükseliyoruz, bir çıkıyoruz. Anladınız mı? Abi ya. Abi ya. Hadi Allah aşkına ya. Hadi. Allah kahretsin.
Clear!
Hadi Allah aşkına da.
Cover me!
Bir. Oha.
Dead!
Herhalde oradaki adam oyundan çıkmıştı. O yüzden bu kili saymıyoruz arkadaşlar. Bu kili saymıyoruz. Bu kili saymıyoruz.
Expired!
Bu kili sayıyoruz işte. 4 kilim oldu. Oradaki adam ben öldü sanmıştım. Senin kafanı alırım.
Reloading!
Küçücük kafan var ya.
The blue team is in the lead.
Ölmedi öldü.
Nice shot!
Allah'ın gözlüsüne bak. Aa, gözlüsü dedim, hemen öldürdü adam. Allah kahretsin, Allah kahretsin. Arkadaşlar sizin yanında da böyle Allah kahretsin, Allah kahretsin diyorum ya. Özür dilerim yani. Ne yapayım, sinirleniyorum. Benim elimde değil yani böyle. Barış Bara kozmik karınca falan filan.
Killing spree for the red team.
Oha, benim oyunum dondu resmen.
Kill!
7 leşim oldu. Çok seviyorum, seviniyorum aynı bebek gibi.
Watch out.
Arkadaşlar ben yani 20 aboneye kaç yaşımda yaklaştım biliyor musunuz? 7. Şimdi de 8 yaşım oldu. Yani
Marked a location.
Cover me! Dead!
Reloading. Nice shot.
Oha, adam beni öldürdü. Hadi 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 hadi.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Be careful. You're losing the game.
Ya abi ya, abi ya.
The red team is about to win.
Target down. Cover me.
Ya abi ya. Olmaz artık böyle. Vallahi da billahi da olmaz ya. Abi ya. Üf, ölmeyin Allah aşkına ya. Abi
Red team victory.
arkadaşlar birinci oldum. Bir like'ınızı alırım ya. Lütfen ya. Lütfen ya. Hadi bir like'ınızı aldım şu anda. Bu ne be? Alırım bakalım. Neymiş? Bu ne? He şey. Anladım anladım. Başlıyoruz arkadaşlar. Dur arkadaşlar, ben size setlerimi göstereyim. Bak bu set var. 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 Bir de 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 bu set. Benim en sevdiğim set bunlar bak. Bu. Kral gibi gözükmüyor mu arkadaşlar? Şimdi size paraşütlerimi göstereyim. Paraşütlerim efsane güzel. Bakın hatta size. Şöyle paraşütüm var. Anladınız mı? Ben şunu takmak istiyorum. Ya da şunu takmak istiyorum. Bak bunu ben aldığım zaman öyle beğenmiştim ki çıldırmıştım yani. Çok beğenmiştim vallahi. Hadi oyuna başlayalım.
Arkadaşlar hadi bakalım videomuza başlayalım. Zaten başladık ki. Ben de bir delirdim yani. Arkadaşlar koronavirüsten dolayı sakın dışarı çıkmayın yani. Vallahi billahi şey kaparsınız.
Team match.
Allah korusun zaten.
Let's go.
Vallahi bir kaparsınız bir daha geçmez.
Fall back to safe zone.
Allah korusun. Yani. Like'ını alırım.
The blue team has scored for the first time.
Ölen adam like'ını aldım. Senin artık like'ını aldım, like'ından geçiremezsin.
Cover me.
Anladın mı?
Nice shot.
Arkadaşlar bu videoya özel eğer like gelirse 30 abonem olursa size şarkılı şey geliyor.
Reloading.
Brawl Stars videosu geliyor. Hadi bakalım. Oo, tabii arkadaşım yere yatırıp da öldürebilirsin beni. O sıkıntı değildi. Sıkıntı sıkıntı değil. Allah kahretsin, Allah kahretsin. Arkadaşlar siz bir de PUBG oynuyor musunuz? Yorumlara altına yazın lütfen. Lütfen bak. Hiç yorum görmüyorum zaten. Sinirleniyorum. De yani vallahi katlanıyorsunuz üstüme. Katlanıyorsunuz üstüme. Katlanıyorsunuz üstüme.
Reloading.
Yani like atın diyorum anlamında. Allah ka. Zaten ölecektim ki. Oo, bizim adamlar iyiymiş lan.
The blue team is in the lead.
Bir like'ını alırım arkadaşlar. 8 kill. Oha. Arkadaş güzel oynuyormuş arkadaşlar. Arkadaşlar size diyorum. YouTube'daki arkadaşlar size diyorum. Hey. Arkadaşlar bir de siz GTA 5'i biliyor musunuz? Onu da yorumlara yazın yani. Anladınız mı? GTA 5'i bilenler bize like atsın. Adamın aynısını yaptım ben. Hi hi hi. Olsun. Oha adam havada kaldı.
Great. You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
Abi korktum ama bak. Korktum korktum.
The red team is unstoppable.
Korktum. Boom.
Expired.
<laughs> Ama ben kırıldım. Eğer ölürseniz ben şok.
Red team victory.
Arkadaşlar.
Klasik.
Arkadaşlar dur ben Brawl Stars'a giriyorum. Bu kadar olmaz ya. Vallahi de billahi de ben Brawl Stars'a giriyorum ha.
Brawn and beauty.
İlk önce şuradaki ödülleri alalım. Canımız Yaptılar oradaki adamlar ya. Zaten benim canımı sıkıyorlar. Bir de onlardan katlanamam. Başlayamam.
Brawn and beauty. Number one. Check out my gun. <laughs> No way! Bullet storm! Prime time, baby!
Ay. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben deliriyorum.
Brawn and
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ben deliriyorum ya. Ben deliriyorum. Ah, çok deliriyorum ben yani. Arkadaşlar bu arada yeni Piper çıkarttım. Size videosunu göstermedim. Özür dilerim.
You can run, but you can't hide.
Arkadaşlar şu karakteri biliyor musunuz? Belle. Belle.
Filled with vitamin G.
Bak arkadaşlar. Bak. Şu karakter bana çıkmasını istiyorum. Bak çıkması için bana bir dua eder misiniz? Bir de like'ınızı istiyorum. Bak küçücük iki tane şey istiyorum yani. Sanki ne istiyorum arkadaşlar ya. Lütfen ya. Dua edin yani. Çıksın yani ya. Anladınız mı? Şeyi de çok iyi oynarım arkadaşlar. Shelly'yi. Anladınız mı yani? Shelly'yi de çok iyi oynarım. Tek de güzelmiş onun. Ay. Ey çok korktum ya. Gel gel. Gel gel sen gel. Gel gel gel. Gel.
Oo! Arkadaşlar, ben sizden çok ama çok özür diliyorum. Onlar beni kıstırmadı mı arkadaşlar? Allah aşkına bir söylesenize, beni kıstırmadılar mı? Bence kıstırdılar. Bence de kıstırdılar ya. Ne? Ne? Ne?
Let's go!
Aynen. Ne? Aynen. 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 Arkadaşlar, şu anda deliriyorum, o yüzden deli deli işler yapıyorum. <laughs> Lan görüyor musun lan benim şeyimi? Arkadaşlar, ben acaba nerede? Saklanıyorum. Ben acaba nerede? Aa, Leon'u gördünüz mü arkadaşlar?
Let's go!
Arkadaşlar, bir el daha oynayacağım, çıkacağım artık. Size de videomuza da veda etmiş olacağız.
Let's go get him.
Artık ben Supercell'in yanına gideceğim. Ebu Hoca.
Ben senin yanına gitsin, o bana Brawl Stars oynamayı öğretsin. Ben çünkü oynamayı bilmiyorum arkadaşlar. Anladın mı? Anladınız mı yani? Bıkıyorum artık şu oyunlardan yani. Başka bir oyun isteyin. Ne istiyorsunuz yani? Allah aşkına bir. Gel sen buraya gel gel. Sen arkadaşlar gördünüz mü korkak. Gel buraya sen gel gel. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer like atmadıysanız yani üzülürüm yani. Like atın. Sizi seviyorum. Çok kocaman sizi öpüyorum. Bay bay.